E, tabii ki eğitim tüm toplumlar için önemli bir e, durumdur. Maalesef Türkiye'de tabii ki son yirmi yılda eğitimde yaşanan sorunlar vardır ama biz bunu yirmi yılla sınırlandıramayız. Eğer biz bunu yirmi yılla sınırlandırırsak tabii ki büyük tahribatlar vardır. A K P hükümeti döneminde eğitim alanı büyük darbeler aldı. Ama e, Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren e, Türkçe dışında e, tüm diller üzerinde bir asimilasyon gerçekliği de vardır. Ne için bunu söylüyorum? Çünkü bizim partimiz de bir önerme içerisindedir. Biz demokrasi değerlerinde bütünleşmeye çağırıyoruz herkesi. Tüm farklılıklarıyla. Kimliksel olur, inançsal olur, siyasal bir düşünce olur ve biz bunu farklılıkları bir zenginlik olarak görüyoruz ve farklılık içinde birlikteliği esas alıyoruz. Birbirini kabul eden, birbirini içselleştiren, birbirinin farklılığı karşısında saygı duyan bir anlayışa çağırıyoruz. Dünyada böyle değil mi? Türkiye'de böyle değil mi? yetmiş iki milletten bahsediliyor. Ya da farklı farklı inançlardan bahsediliyor. Farklı farklı düşüncelerden bahsediliyor. Siz bunu inançsal olarak da ele alırsanız, dinsel olarak ele alırsanız ya da insani değerler olarak ya da demokrasi veya özgürlükler noktasında da ele alırsanız bu böyledir. Tekçi anlayışı dayatmak toplumumuza hizmet etmez, kutuplaştırmaya götürür. Ondan dolayı bizim partimizin hem eğitimle ilgili hem dil, kültür, sanatla ilgili politikaları vardır. Bakınız kıymetli arkadaşlar, konserler yasaklanıyor. Tiyatrolar yasaklanıyor bu ülkede. Yani farklı dilli temsil ettiği için farklı dilde konser veren sanatçılar ya da kadınlara dönük farklı bir tarzda sanat ürettiği için linç kampanyası başlatılıyor. Bunu kimse din adına anlatamaz bize. Din arkasına sığınarak bunu ifade edemez. Bunu biz kabul etmeyiz. Bu toplum kabul etmez. Bu toplum Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Sünnisiyle, Aleviyle yaşanan birçok soruna rağmen birlikte yaşama iradesini ortaya koymuştur. Tabii ki milyonları bulan, sayısı milyonları bulan bir halkın ana dilde eğitim hakkı vardır. Belki çok klişe bir örnek olacak ama vermem gerekiyor. yirmi altı kantona sahip olan bir İsviçre gerçekliği karşımızda var. Belki biraz uç bir örnektir. Dört resmi dili vardır. iki yüz bin insanın, bir topluluğun Romence bir dili konuştuğunu biliyoruz İsviçre'de. Bu dilin kaybolmaması için devlet T V açıyor, destek veriyor, alan açıyor. Çünkü İsviçre kültürü, siyaset tarzı bu bizim zenginliğimizdir diyor. Bu dil kaybolmamalıdır. Bu dil konuşulmalıdır. Bu dil televizyonlarda dinlenilmelidir, izlenilmelidir. Biz böyle büyürüz. Orta Doğu, Türkiye bir model ülke olabilir. Ondan dolayı biz burada yaptığımız çalışmalarla model öneriyoruz. Demokrasi değerleridir. Tek ölçümüz budur. Demokrasi değerlerinde bütünleşecek miyiz? Bütünleşmeyecek miyiz? Kendi farklılıklarımızı kabul edecek miyiz, etmeyecek miyiz? İşte kabul etmediğimiz noktada karşıtlaştıran, kutuplaştıran, birbirlerinin farklılıklarını, birbirlerinin varlığının tehlikesi olarak gören bir anlayışa zemin hazırlamış oluruz. Neden kutuplaştırmaya çalışıyor şu anki A K P ve M H P hükümeti? İki kutup üzerinden siyaset üretmeye çalışıyor. Dilde de bunu yapıyor. Kürtçe bu ülkenin zenginliğidir, değeridir. Bir Türk'ün buna sahip çıkması gerekiyor. Bir Sünni'nin Alevi inancına sahip çıkması gerekiyor. Bir Alevi'nin Sünni değerlerine sahip çıkması gerekiyor. Reddeden noktada değil, kabul eden, kapsayan, kucaklayan. Biz Orta Doğu insanlarıyız. Ölümler ve savaşlar sonsuza kadar mı sürecek? Bir kere dünyaya geliyoruz, ötesi yok. Hep kavga mı edeceğiz farklılıklarımız üzerinden? İşte eğitim de böyledir. Bilinçli insan gücü. Eskiden yedi yaşında alırlardı çocuklarımızı. Birinci sınıftan başlarlardı. Şu an altı yaşında, beş yaşında anaokul başlıyor. Bazen kreş dediğimiz çocuk bakım evlerinde dört yaşında. Aslında toplumu şekillendirme, insanları e, eğitim aracılığıyla dizayn etme yerleridir. Siz orada ırkçılığı, milliyetçiliği, tekçiliği angaje ederseniz birbirini reddeden, birbirini kabul etmeyen bir toplum gerçekliğini oluşturursunuz. Ve ilerleyen süreçler içinde yaşanılmaz bir toplum haline getirirsiniz bu toplumu. Ondan dolayı biz diyoruz. Tabii ki her şey iç içe. Eğitim, sağlık, tarım. Biz bu noktalarda söyleyecek sözlerimiz var ki bunu her defasında söylüyoruz. Eleştirilerde arkadaşlar haklıdır. Demek ki bu politikalarımızı bazen ulaştıramıyoruz. Ulaştırmamız gerekiyor. Hep birlikte. Sadece partilerin işi değil siyaset. Siyaset toplumun, halkın, kurumların, sendikaların, S T K'ların, tüm kuruluşların, tüm insanların işidir. Şehir yönetimidir, insan yönetimidir, birbirini yönetme mekanizmasıdır. Uzatmayacağım. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, anlamlı ve kıymetli bir buluşma oldu. Biz demokrasi değerlerinde bütünleşebilecek noktadayız. Bunun çalışmasını da yapacağız. Bunun mücadelesini de sürdürmeye devam edeceğiz. Eğitime bakış açımız da budur. Teşekkürler, saygılar.
Çok sağ ol. Ee, Mahmut.